Hepinize merhaba. Tabii ki de Pomni paketi açacağız. Hemen başlayalım. Arkadaşlar, şimdi şurada açılıyor. Allah'ım arkadaşlar. Gitti. Kocaman bir paket açıldı. Kocaman bir paket var. Açalım. Ne? Evet, şimdi bu şurayı da açıyorum. Evet, şimdi şuradan açılıyor. Ay, arkadaşlar bunları kim çizdi size söylemek istiyorum. Bunu arkadaşlar ben çizmeyi denedim. Bunu da Eda çizdi arkadaşlar. Em, okul arkadaşım Eda çizdi bunu. Bunu da ben çizdim. İkisi karşılaştığımızda en çok Eda'nınki benzemiş oldu. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çok seviyorum. Hoşçakalın. Pomni sevenler like atsın.